Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç sabahı. Nüfus on üç milyondu. on bir milyon kişi köyde yaşıyordu. kırk bin köy vardı. otuz yedi bininde okul yoktu. Postane yoktu, dükkan yoktu. otuz bin köyde, yani her dört köyün üçünde cami yoktu. Traktör sayısı sıfırdı. Biçer döver sayısı sıfırdı. Karabasan vardı. Ayçiçeği üretimi yoktu. Şeker üretimi yoktu. Ekmeklik un bile ithaldi. Pirinç ithaldi. Bütün memlekette sadece beş bin hektar alan sulanabiliyordu. beş bin köyde sığır vebası vardı. Hayvanlar kırılıyor, insanlar kırılıyordu. bir milyon kişi frengiydi. iki milyon kişi sıtmaydı. üç milyon kişi trahomluydu. Eminim gençlerimiz şu anda internete girip trahom nedir diye arıyordur. Çünkü artık hayatımızdan çıktı. O zamanlar üç milyon kişi trahomluydu. Verem, tifüs, tifo salgını vardı. Bitle başa çıkılamıyordu. Bebek ölüm oranı yüzde kırkın üstündeydi. Dünyaya gelen her iki bebekten biri ölüyordu. Anne ölüm oranı yüzde on sekizdi. Her beş anneden biri ölüyordu. Ortalama ömür kırktı. kırk birinci yaşını gören şanslıydı. Memlekette sadece üç yüz otuz yedi doktor vardı. Sadece altmış eczacı vardı. Sadece sekizi Türktü. Diş hekimi sayısı sıfırdı. Sadece dört hemşire vardı. kırk bin köy, sadece yüz otuz altı ebe vardı. Yanmış bina sayısı yüz on beş bin, hasarlı bina sayısı on iki bindi. Komple kül edilmiş köy sayısı binin üzerindeydi. Ülkeyi yeniden inşa etmek gerekiyordu. Kiremit bile ithaldi. Limanlar, madenler yabancıya aitti. Demir yollarının bir metresi bile bize ait değildi. Toplam sermayenin sadece yüzde on beşi Türktü. Osmanlı'dan ayakta kala kala dört fabrika kalmıştı. Hereke İpek, Feshane Yün, Bakırköy Bez, Beykoz Deri. Sanayi denilen işletmelerin yüzde doksan altısında motor yoktu. on işçiden fazla işçi çalıştıran sadece iki yüz seksen iş yeri vardı. Bunların da iki yüz ellisi yabancılarındı. Kişi başına milli gelir kırk beş dolardı. Elektrik sadece İstanbul, İzmir ve Tarsus'ta vardı. Güya vardı demek daha doğru olur. Çünkü elektrik üretimi sadece elli kilowatt saatti. Yanlış okumadınız. Sadece elli kilowatt saatti. Dört mevsim kullanılabilen karayolu yoktu. Otomobil sayısı bin dört yüz doksandı. Sadece dört şehirde özel otomobil vardı.
Zaten perişanız. Üstüne mübadeleyle dört yüz bin insan geldi. Ceplerinde para yok, iş yok. Başlarını sokacak ev yoktu. Sığınabilecekleri akraba yoktu. Çoğunluğu hastaydı. Gelen her iki çocuktan biri yollarda, at arabalarının sırtında ilk iki ay içinde hayatını kaybetti. Kadın insan değildi. Eşit eğitim hakkı yoktu. Meslek edinme hakkı yoktu. Boşanma hakkı yoktu. Velayet hakkı yoktu. Kendisine miras kalan mallar üzerinde bile tasarruf hakkı yoktu. Seçme hakkı yoktu. Seçilme hakkı yoktu. Doğum izni yoktu. Çalışma hayatında eşit hakkı yoktu. Eşit işe eşit ücret hakkı yoktu. Kürtaj hakkı yoktu. Gebeliği önleme hakkı yoktu. Kızlık soyadını kullanma hakkı yoktu. Kimisi alaturka saat kullanıyor. Güneşin battığı anı on iki kabul ediyordu. Kimisi zevalli saati kullanıyor. Güneşin en tepede olduğu anı on iki kabul ediyordu. Kimisi güneş batarken gurubi saati esas alıyordu. Kimisi güneşin tamamen battığı ezani saati esas alıyordu. Saat kaç birader diye sorduğunda her kafadan ayrı bir ses çıkıyordu. Kimisi hicri takvim kullanıyordu, kimisi Rumi takvim kullanıyordu. Kimisinin Şubat'ı, kimisinin aralığına denk geliyordu. Herkes aynı zaman dilimindeydi ama farklı aylarda yaşıyordu. Dirhem, okka, çeki vardı. Arşın, kulaç, fersah vardı. Ne ağırlığımız dünyaya ayak uydurabiliyordu, ne uzunluğumuz. Ölçülerimiz orta çağdı. Arapça, Farsça harmanlanmasına Osmanlıca denilmişti. Fransızca, İtalyanca kelimeler, Levanten terimler dilimizi istila etmişti. Karşılıklı sesli sessiz harfleri olmayan Arapça ile Türkçe yazmaya çalışıyorlardı. Harf devrimi yapıldı, bir gecede cahilleştirildik filan deniyor. Halbuki İbrahim Müteferrika'dan itibaren yüz elli sene boyunca basılan kitap sayısı alt tarafı dört yüz on yedi adetti. Bunların da çoğu gayrimüslimlerin matbaasından çıkmıştı. Ki zaten Müteferrika da devşirmeydi. Bu topraklara kitap gelene kadar Avrupa'da iki buçuk milyon farklı kitap basılmış, beş milyar adet satılmıştı. Voltaire bir kitabında maalesef İstanbul'da bir yılda yazılanlar, Paris'te bir günde yazılanlardan azdır demişti. Gazete sadece İstanbul ve İzmir'de vardı. Erkeklerin sadece yüzde yedisi, kadınların sadece binde dördü okuma yazma biliyordu. Okur yazar erkeklerin ezici çoğunluğu subay ve gayrimüslimdi. Okul yaşı gelen her dört çocuğumuzdan üçü okula gitmiyordu. Toplam dört bin sekiz yüz doksan dört ilkokul, sadece yetmiş iki ortaokul, sadece yirmi üç lise vardı. Başkent Ankara'da mesela sadece iki lise vardı. Türkiye'nin tüm liselerinde sadece iki yüz otuz kız öğrenci kayıtlıydı. Öğretmenlerin üçte birinin öğretmenlik eğitimi yoktu. Bütün memlekette tek üniversite vardı. Darülfünun. Medreseden halliceydi. Memleket bilimden çok uzaktı.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Cumhuriyet'in ilk gününde Cumhuriyet'in ilk başbakanına şöyle diyordu. Bize geri, borçlu, hastalıklı bir vatan miras kaldı. Yoksul ve esir ülkelere örnek olacağız. Kaderin bizim kuşağımıza yüklediği bir görev bu. Özgür bir toplum oluşturmak, çağdaşlaşmak, bu ideali gerçekleştirmek zorundayız. Bu görevin ağırlığını ve onurunu seninle paylaşmak istedim. Allah yardımcımız olsun.